Gün sonunda ayaklarınızda ve bacaklarınızda şişme ve ağrı oluyorsa varis hastası olabilirsiniz. Varis, bacaklardaki mavi mor renkteki toplar damarların değişik boyutlarda ciltten kabararak görünür hale gelmesidir. Venöz yetmezlik ise cilt görünümünden bağımsız olarak bacak ana damarlarının genişleyerek kan kaçağına yol açması ve buna bağlı ağrı, yanma, şişme, gece krampı, renk değişikliği ve yeni varis oluşumu gibi şikayetlere neden olmasıdır. Sıklıkla venöz yetmezlik neden, varis ise sonuçtur. Önlem alınmayan ve tedavi edilmeyen venöz yetmezlik ve varis günlük şikayetlere, estetik sıkıntılara neden olması dışında ilerleyerek bacaklarda iyileşmeyen yaralara ya da akciğer embolisi gibi hayatı tehdit eden ciddi sorunlara yol açabilir. Erken teşhis ve basit günlük önlemler yaşam kalitesini ve güvenliğini artırır. Radyofrekans ya da lazer gibi modern girişimsel yöntemlerle cilt kesileri yapılmadan hastalığın tedavisi sağlanabilir.